Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Bu dersimizde sizlerle birlikte oyun kurulumu hakkında bilgi sahibi olacağız. Aslında bu dersimizde oyunun iskeletini hazırlayacağız diyebiliriz. Bu şekilde bir işlem yapıyoruz ki daha sonradan kodlarımızı oluşturduğumuz zaman oradan oraya atlamayalım. Yani farklı yerlere sürekli bir şekilde atlamayalım. Gelelim ve oluşturmamız gereken tüm iskeletleri hazırlayalım ve bu iskeletleri düzenleyerek de oyunumuzu oynanabilir hale getirelim sizlerle birlikte. Bildiğiniz gibi biz bir oyun yapıyoruz değil mi? Python ile oyun geliştiriyoruz. Bu sebepten dolayı bizim ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle gerekli olan modüllerimizi dahil etmemiz gerekiyor. Burada geldim, import diyerek pygame modülümü oluşturdum ve tabii ki buradan geleceğim bir de random modülümü kullanacağım. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Hocam pygame zorunlu ancak random modülünü ben neden kullanıyorum? Örneğin bizim 50 tane uzaylımız var. 50 tane uzaylımız aynı anda mermi sıktığını düşündüğümüzde bizim kaçabilecek bir noktamız olabilir mi? Elbette hayır. Tabii ki olabilirse de bundan sonraki hamlemizde biz kesinlikle ölürüz. Bu sebepten dolayı random modülü içerisinde bulunan fonksiyonla yararlanacağız ki belirli bir değer aralığında hesaplamalar yapıp ve bu hesaplamaya göre de uzaylılarımızın belirli aralıklarla sadece 3 tane mermi göndermesini sağlayacağız. Yani benim 50 tane uzaylım var ve herhangi bir 3'ü bizlere mermi sıkacak. Aslında bu işlem için biz random modülünden yararlanacağız. Daha sonra ise bildiğiniz gibi Pygame içerisinde bulunan tüm paketleri kullanabilmemiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Pygame'i hazırlamamız gerekiyor değil mi? Ben buraya geliyorum. Pygame hazırlık diyorum. Yeni bir tane satırıma geçtim ve Pygame'in içerisinde bulunan init fonksiyonumu çağırıyorum ve şimdi gelelim sizlerle birlikte penceremizi ayarlayalım. Ben genişlik ve yükseklik değişkenlerimi oluşturuyorum. Eşittirimi koydum hocam. Genişliğimiz örneğin 1250 piksele, yüksekliğimiz ise 750 piksel olsun ve tabii ki genişlik ve yüksekliğimize dahil etmek için bizim ne yapmamız gerekiyor? Display'in içerisindeki setMode fonksiyonunu çağırmamız gerekiyor değil mi? Bu sebeple ben pencere isminde bir değişken oluşturdum. Eşittirimi koydum hocam ve Pygame'in içerisinde bulunan display'e gidip display'in içerisinde bulunan setMode fonksiyonumu çağırıyorum ve yeni bir tane demet oluşturup burada da geleceğim sırasıyla genişliğimi ve tabii ki yüksekliğimi dahil edeceğim. Daha sonra ise gelelim ve sizlerle birlikte şimdi FPS değerimizi ayarlayalım. Bakın yeni bir tane satıra geçtim. Buraya geldim ve dedim ki FPS ve FPS isimli bir değişken oluşturacağım. Buna da gelip örneğin oyunumuz bizim 60 FPS olsun. Ve tabii ki FPS'imizi tanımlayabilmemiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Saat isminde bir nesne oluşturmalıyız ve tabii ki ben burada saat derken siz farklı bir isim de verebilirsiniz bunu. Ancak time'ın içerisindeki clock sınıfımızda gelip oluşturmuş olduğumuz nesneyi tanımlamamız gerekiyor. Yani atamamız gerekiyor. Bu sebeple pygame.time dedim ve time'ın içerisinde bulunan clock sınıfımı çağırıyorum. Parantezlerimi açtım hocam ve tekrardan yeni bir tane satırıma geçeceğim. Şimdi gelelim sizlerle birlikte oyun döngümüzü oluşturalım. Yorumumu oluşturdum ve diyorum ki Oyun döngüsü durum isminde bir değişken oluşturdum. Buna da girip true değerini atadım ve while durum değişkenim benim doğruyken gel ve döngümün içerisine gir ve yaptırmak istediğim işlemleri yerine getir. Öncelikle pencere kontrolünü sağlayalım sizlerle birlikte. Bunun için bildiğiniz gibi for döngüsü oluşturmalı ve tabii ki etkinliklerimize ulaşmamız gerekiyor, değil mi? Bunun için Pygame'in içerisinde bulunan event'e gidip event'in içerisindeki get fonksiyonundan yararlanmamız gerekiyor. Ve tabii ki for döngümüzün içerisine girelim ve etkinliğimizin tipini sorgulayalım. If etkinlik nokta tip eğer eşit eşitse benim pygame kapatma değişkenime, yani quit'e, gel ve benim durum değişkenimi false olarak ayarla. Ve tabii ki de şimdi gelelim ana kod bloğumuzda pygame.quit diyerek de gelelim burada tamamen pygame'imizi kapatalım. Ve bizim burada farklı olarak ne yapmamız gerekiyor? Gelelim sizlerle birlikte hem penceremizi güncelleyelim hem de oyunumuza FPS'imizi ekleyelim. Nasıl yapacağız? Öncelikle güncelleme işlemi için pygame.display.update fonksiyonumuzu çağırmalıyız. Ve tabii ki FPS'imizi de ayarlamak istiyorsak saatin içerisinde artık tanımlanmış bulunan tick metodunu çağırmalı ve tabii ki buraya da FPS değerimizi girmeliyiz. Bildiğiniz gibi bizim bir değişkenimiz vardı FPS isminde. Bu sebepten dolayı ben geldim ve buraya FPS olarak değişken ismimi girdim. Tabii ki yukarıda bir de yorum oluşturalım. Diyelim ki pencere güncelleme ve FPS tanımlanması dedim mesela. Evet, bu şekilde bir işlem yaparsak başarıyla istediğimiz sonuçlara da ulaşacağız. Şimdi ise gelelim ve sizlerle gerekli olan sınıflarımızı tanımlayalım. Öncelikle oyun sınıfımızla başlayabiliriz. Bakın ben burada bir yorum oluşturuyorum ve diyeceğim ki sınıflar, yeni bir tane satırıma geçiyorum ve class oyun diyerek oyun sınıfımı oluşturuyorum. Bildiğiniz gibi burada herhangi bir kalıtım işlemi yapmama gerek yok. Çünkü ben burada mekanik ve kontrol işlemleri yerine getireceğim ve oyun sınıfımın içerisine girip her zaman gibi bir sınıf oluştururken de init fonksiyonumu çağıracağım ve bunu da şimdilik pas geçelim. Daha sonra ise gelelim update fonksiyonumuzu sizlerle birlikte oluşturalım. Burada temas işlemi var mı yok mu? Onun haricinde uzaylıların konumunu değiştirebilmek için ve tabii ki bölümümüzü tamamlamış mıyız, tamamlamamış mıyız? Bunun kontrolünü sağlayacağız sizlerle birlikte. Bu sebepten dolayı gelelim öncelikle update fonksiyonumuzu oluşturalım. Ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim. Ve tabii ki bizim update fonksiyonumuzun haricinde hangi fonksiyonu oluşturmamız gerekiyor temel olarak arayüz tasarlaması yapabilmemiz için gelelim şimdi çizdir isminde bir fonksiyon oluşturalım ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim. Şimdi ise ne yapmamız gerekiyor bizim? Uzaylı konum değiştirme isminde bir tane fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Ben burada geldim. Uzaylı konum değiştirme diyorum. Burada neden bu şekilde bir fonksiyon oluşturdum ben? Bakın şimdilik gelip bunu bir pas geçelim ve şunun bizim oyun penceremiz olduğunu düşünelim. Ve burada da benim farklı farklı uzaylılarım var. Tabii ki biz bunu belli bir sıraya ve düzene göre oluşturacağız. Benim buradaki uzaylılarım sabit kalmayacak. Ne yapacak? Gelecek. Örneğin ilk olarak sağa doğru göndereceğiz biz bunları. Buradaki uzaylılarımız temas ettiği anda ne yapacak? Gelecek ve Y değeri tüm uzaylıların örneğin 10 kadar azalacak. Yani olması gerekenden aşağıya gelecek. Çünkü zaten bizim burada uzay gemimiz olacak ve buradaki uzaylılarımız da bize yavaş yavaş yakınlaşacak. Ta ki biz onları öldürene kadar. Ve burada Y eksenleri 10 birim azaldıktan sonra daha fazla sağa gidemeyeceği için biz yönünü değiştireceğiz ve bu sefer tekrardan sola göndereceğiz. Ve sola doğru gönderirken de tekrardan örneğin Y eksenlerini 10 kadar azaltacağız ve bu sefer sağa gideceğiz. Bu işlemleri sürekli bir şekilde yapacağız ve tabii ki uzay gemimizle temas ettiği anda ise canımızı azaltacağız. Aslında bunun için biz uzaylı konum değiştirme fonksiyonuna ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi devam edelim ve gerekli olan diğer fonksiyonlarımızı oluşturalım. Bildiğiniz gibi biz mermi sıkacağız değil mi? Mermimiz uzaylıyla temas ediyor mu etmiyor mu bunun kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Onun haricinde ise uzaylının bize sıkmış olduğu mermiyle biz temas ediyor muyuz etmiyor muyuz bunu da kontrol etmemiz gerekiyor. Bu sebeple ben def temas isminde bir fonksiyon oluşturuyorum ve buna da gelip pas değerimi şimdilik atadım. Ve tabii ki bizim oyunumuz 3 bölümden oluşuyordu değil mi? Bizim bölümlerimizi hepsi bittikten sonra ne yapması gerekiyor? Oyunumuzu bitirmesi gerekiyor. Bu sebeple def bitir isminde geleceğim ve bir tane fonksiyon oluşturacağım ben burada ve bunu da şimdilik pas geçiyorum. Daha sonra ise bizim bir de bölüm oluşturmamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı def bölüm isminde bir fonksiyon oluşturalım ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim. Tabii ki bununla da sınırlı kalmayacağız. Oyun durumu isminde bizim bir de fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Peki neden bu fonksiyona ihtiyaç duyuyoruz? Aslında mantığımız çok basit. Şimdi bizlere uzaylılar mermi sıkacak değil mi? Biz mermiyle temas ettiğimiz anda gelecek ve oyun durumu fonksiyonu çağrılacak ve bu fonksiyon içerisinde benim oyuncumun canın kontrolü sağlanacak. Onun haricinde ise uzaylılarımızın tekrardan başladığı noktaya gidecek. Çünkü benim canım azaldığı anda benim kullanıcıya bir bilgi vermem gerekiyor ve vereceğim bilgi içerisinde de can durumum var. Ve tabii ki bir soluklanıp soluklanmamak da tamamen kullanıcının isteğine bağlı. Buna göre de biz bir arayüz oluşturacağız ki bunların hepsini de oyun durumu fonksiyonu içerisinde gerçekleştireceğiz. Tabii ki oyun durumu fonksiyonu içerisinde gerçekleştirirken tamamen oyunumuzda hangi işlemler geçiyor onun tahminini bulup buna göre de biz kullanıcıya olanaklar sunacağız. Örneğin canımız tamamen sıfırlandığı anda oyunumuzu resetleyeceğiz.
Onun haricinde ise canımız birer birer azalırken durdur fonksiyonumuz girecek oyun durumu fonksiyonu içerisinde ve buna bağlı olarak da biz geleceğiz ve devam etmesi için gerekli olan tuşu tanımlayacağız ve oyuncumuz tuşa bastığı anda da oyun kaldığı yerden devam edecek. Bu sebepten dolayı da şimdi gelelim. Def oyun durumu isminde bir tane fonksiyon oluşturuyorum ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim sizlerle birlikte ve tabii ki burada bölüm tamamlandı mı tamamlanmadı mı bunun kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Bu sebeple tamamlandı isminde bir de fonksiyon oluşturalım. Peki bu fonksiyonun görevi ne olacak? Aslında bizim oluşturacağımız uzaylı grubundan herhangi bir tane veri kaldı mı kalmadı mı bunu kontrol edeceğiz. Yani ne demek istiyorum hocam? Örneğin benim 50 tane uzaylım olduğunu düşünelim. Ben 50'sini de yok ettim. Ancak 50'sini de yok ettikten sonra benim ne yapmam gerekiyor? Bölüm numaramı arttırmam gerekiyor değil mi? Ve tabii ki bu işlemleri gerçekleştirmek amacıyla da geleceğiz. Tamamlandı fonksiyonu içerisinde bu işlemleri gerçekleştireceğiz ve tabii ki bununla da sınırlı kalmayacağız. Geleceğiz ve oyunumuzu durdurabilen bir tane fonksiyon oluşturacağız. Peki buradaki işlemimiz bizim tamamen ne olacak? Aslında bunun da işlemi çok basit. Bizim canımız azaldığında, yani bir tane azaldığında durdur fonksiyonu devreye girecek ve kullanıcıya can gösteren ve soluklanması için tuş ataması yapacağımız ve tuşa bastığında da devam edebileceği bir tane arayüz ortaya çıkartacağız. Tamamını durdur fonksiyonu içerisinde gerçekleştireceğiz ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim sizlerle birlikte. Ve tabii ki tahmin edeceğiniz üzere benim canım tamamen sıfırlanabilir değil mi? Tamamen sıfırlandığında benim ne yapmam gerekiyor? Elbette oyunumu resetlemem gerekiyor. Bu sebeple şimdi gelelim ve def oyun adre reset fonksiyonumuzu oluşturalım ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde gerekli olan pencere tanımlamalarımızı, modüllerimizi ve FPS değerimizi tanımlamış olduk. Onun haricinde ise oyun döngümüzü oluşturduk ve oyun sınıfımızın da iskeletini sizlerle birlikte belirledik. Haydi şimdi diğer dersimize geçiş yapalım ve gerekli olan sınıflarımızı da diğer dersimizde sizlerle birlikte tanımlayalım.